Tamam.
Mustafa kolay gelsin. Ne yapacağız bugün?
Bugün kek yapacağız.
Neli kek yapacağız?
Muzum.
Hani nerede muzun? Göster bakayım muzu. Hmm, evet. Bir tane mi orada muz?
İki tane.
İki tane muzu doğradık, öyle mi? Evet, başka ne var? Anlat bakalım şimdi.
Sonra yağ, süt, şeker.
Evet, burada bir şey daha var.
Kabartma tozu.
Yumurta var mı?
Var.
Kaç tane?
Bir, iki, üç.
Bir de ne var?
Bir de un var.
Tamam, hadi bakalım. Dur bakalım, kameramızı koyalım ve başlayalım. Hazır mıyız?
Evet, sonra da kamerayı tekrar ve kekimizi getirdik.
Tamam, öyle yapalım.